Evet arkadaşlar, burada kurumsal deneme E Y T iki biyoloji sorularını çözelim. on beşinci soruda aşağıda bir bitki türüne ait çiçek yapısı gösterilmiştir. Buna göre bu bitki türünün üremesiyle ilgili hangileri çıkarılabilir demiş. Bir, böceklerle tozlaşma gerçekleştirdiği, evet renkli bir taç yaprağa sahip olması böceklerin ilgisini çekmek içindir, söylenebilir. Bir çiçekten birden fazla tohum oluşturabileceği, tohum taslağına baktığımız zaman birden fazla tohum oluşturabileceği gözleniyor. Bir çiçekte çok sayıda erkek organ bulunduğunu da şunlar erkek organ ve çok sayıda erkek organ bulunduğunu da söyleyebiliriz. Polen ve yumurtanın mitoz bölümüyle oluştuğu söylenemez, yanlış olur. Bu şekilde cevap bir, iki, üç Diyarbakır olur. on altıncı sorumuza baktığımızda hücre yapısına göre prokaryot ve ökaryot hücre çeşitleri bulunur. Bu iki hücre çeşidinde aşağıdaki olaylardan hangisi ortak olarak gerçekleştirilemez diyor. Aktif taşımayı tüm canlı hücreler gerçekleştirebilir. Oksijenli solunum prokaryot, ökaryotlarda gözlenebilir. D N A'dan R N A sentezi, protein sentezi bunlar ortak olarak gerçekleşir. Ama nişasta olarak depolama bitkilerde, alglerde olur ama bakteri ve arkeler e, nişasta depolamaz. Bu soruda da üç farklı bileşik enzim çeşidinin genel yapısı gösterilmiş. Verilen bileşik enzim çeşitleriyle ilgili hangisi doğrudur demiş. X ve Y apoenzimlerinin oluşturduğu bileşik enzimler aynı substrata etki eder. Buradan anlaşılamaz aynı substrata etki ettikleri. Bu yüzden A seçeneği doğru olmaz. Bir yardımcı kısım çeşidi farklı apoenzim çeşitleriyle bileşik enzim oluşturabilir. Kalsiyumu görüyoruz. Yardımcı kısım olarak iki farklı enzimle ortak olarak görev yapabiliyor. Bu şekilde B seçeneği doğru olur. Z apoenzimi gerektiğinde diğer vitamin çeşitleri bileşik enzim oluşturur. Bilemeyiz. Burada gösterilmediği için söylenemez ki doğru da değildir. X apoenzimi yardımcı kısım olmadan da aktif olarak görev yapır, yapar. Bu da söylenemez. Y apoenzimin oluşturduğu bileşik enzim sıcaklık değişiminden etkilenmez demiş ki bütün enzimler sıcaklık değişiminden etkilenir ve burada onu da çıkaramayız. Bu şekilde cevap B seçeneği olur. Ökaryot bir hücrede meydana gelen olaylardan hangileri hücrenin ozmotik basıncının artmasını sağlar? Bir kere bitkilerde mesela mineraller kofullarda suda çözülmeyen oksalat kristallerine çevrilerek depolanır. Böylece ozmotik basınç dengede tutulur. Ozmotik basıncı arttırmaz. Glikozun polisakkarit haline gelmesinde su da açığa çıkar ve bu da ozmotik basıncın düşmesine neden olur. Ama lizozom etkinliğinin artması su kullanılarak yıkım gerçekleşir ve monomer madde artışı olur. Bu da ozmotik basıncı artırır. Aktif taşımayla hücre içine monomer madde alımı yine yoğunluğu arttırdığından ozmotik basıncın artmasına neden olur. Bu şekilde cevap üç ve dört olur.
Bir canlı türünde üç farklı karakter yönüyle yapılan aşağıdaki çaprazlamaların hangisinin en az sayıda genotip çeşidi oluşur demiş. Şimdi buraya baktığımız zaman büyük A küçük A'dan başka genotip oluşmuyor. Büyük B büyük B bir de büyük B küçük B şeklinde iki farklı genotip oluşabilir. Büyük C büyük C, büyük C küçük C şeklinde iki farklı genotip oluşabilir. Burada genotip çeşidi dört olur. B seçeneğine baktığımızda büyük A büyük A, büyük A küçük A ve küçük A küçük A olmak üzere üç çeşit, B'den iki çeşit, C'den üç çeşit şeklinde on sekiz farklı genotip oluşur. C seçeneğinde A'dan iki çeşit, B'den üç çeşit ve C'den iki çeşit olmak üzere on iki farklı genotip oluşur. D seçeneğinde A'dan üç çeşit oluşuyor. B'den iki çeşit oluşur ve C'den üç çeşit oluşur. Bu şekilde o da on sekiz olur. E seçeneğine baktığımızda A'dan iki çeşit, B'den iki çeşit ve C'den iki çeşit olmak üzere sekiz farklı genotip oluşur ve bu şekilde cevap da A seçeneği olur. Son sorumuzda ise bir besin piramidi, besin e, e, piramidi verilmiş ve dokularda biriken zehirli madde birikimi, biyolojik birikim. Besin piramidinde yukarı doğru çıkıldıkça biyolojik birikim artar. O halde en tepedeki canlı X canlısı olur. Sonra Z, T ve Y şeklinde olacaktır. Şu şekilde besin piramidine yerleştirecek olursak şu şekilde olur. Z canlı türünün fazla azalması. Şimdi Z'nin azalması T'nin artmasına, T'nin artması da Y'nin azalmasına neden olur. Z azalırsa X de azalır. Bu durumda ne oluyor? T canlısı artarken X ve Y azalıyor. Cevap da B seçeneği olur.